Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle River Raid oyunumuzda, yani uçak oyunumuzda karakteri ekleyeceğiz. Karakterin hareketini ve karakterdeki Rigid Body, Collider gibi bütün varyasyonları yazacağız. Şimdi ilk olarak sprite'larımızdan biz karakterimizi alalım ve atalım buraya. Buraya scale ile biraz oynayacağız. Şunu 0.2'ye 0.2 yapın. Hatta bu biraz küçük oldu. 5 yapın. Şunu da 0.5 yapın. Evet, bu boyut iyi. İsterseniz farklı boyutlarda da yapabilirsiniz. Şimdi aslında buraya kadar her şeyi yaptık gibi görülebilir ama aslında çok önemli şeylerimiz var. İlk olarak bir collider yapmamız lazım. Şimdi collider'da bazı seçeneklerimiz var. Mesela capsule collider'a bakalım. Vertical değil, horizontal diyelim buna. Mesela bir dakika. Horizontal dedik. Bunun şeyini editleyelim biraz. Tamam mı mesela? Editlenmiyor. Yani biraz büyük geldi gördüğünüz gibi. Şimdi vertical yapacağız. Şöyle biraz daha olsun. Şöyle yani ne isterseniz onun gibi yapmaya çalışabilirsiniz. Ya böyle etrafını kaplayacak ama çok da şey olmayacak bir şey yapın. Şimdi çarpışmalar için ve diğer varyasyonlar için bize bir rigid body gerekiyor. Rigid body'ye aldık ama şimdi şöyle bir önemli şey var. Diyelim buna rigid body ekledik ya, şu anda her şey normal bir rigid body. Oyunu başlattığımızda bu uçak düşecek. Göreceksiniz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi uçak düştü. Ama bizim oyunumuzda uçak düşmez. O yüzden gravity scale'ı 0 yapacağız. Yani aslında bu hiçbir işe yaramayacak ama bizde şeyimize yarayacak çarpışmalarda. Şimdi düşmeyecek göreceğiniz gibi ve düşmedi. Evet. Şimdi en önemli şeyleri yaptık. Karaktere vereceğimiz komponentleri. Şimdi scriptimizi açalım, script dosyamızı. Buraya bir script koyalım. Player move move yazdık ya. Bunu karaktere atamadık. Atalım. Attık, tamam mı? Şimdi şu Visual Studio açsın. Evet. Şimdi buraya Player Movement geldi. Player Movement'ı açalım Visual Studio ile. Visual Studio gibi programlar kullanabilirsiniz bunun için. Ben Visual Studio kullanıyorum. Kolay olduğu için ama farklı programlar da var kesinlikle. Yani çok daha güzelleri var. Paralı olanları var, parasız olanları var. Benzerler var. Şimdi Void start değil. Şuraya public, bir dakika, bir şeye bakmam gerekiyor şu anda. Bu yanlış. Da, şey bir data çıktı da şu anda. Bir dakika. Niye böyle oldu bu? Dondu şu anda ekranımız. Evet, niyeyse donduk. Hemen çözmeye çalışıyorum. Çözmeye çalışıyorum. Baktık. Bu değil. Bir dakikanızı isteyeceğim. Ha, bulduk. Buradan ayarı değiştirdik. Evet, şimdi görebildiğiniz gibi oldu. Şimdi buraya bir tane public float forward speed dedik. Kaç diyelim buna da mesela? Eşittir 5F. Tamam mı? Bir de horizontal'ımız olacak. O da yan tarafa gitmesi için olacak. Şuraya da yazıyoruz hemen. Neydi? Horizontal. Bunu da 5 yapalım. Şimdi buna ihtiyacımız yok. Bunu silelim. Void update'in içine transform nokta position artı eşittir new vector 3, tamam mı? Sonra shift 8'de parantez açalım. 0 diyelim. Böyle devam. Buraya forward speed. Buraya da horizontal speed diyelim ve kapatalım. Şimdi sağa sola input almamız gerekiyor. Float diyelim. Horizontal input put diyelim. Input dedik. Evet, shift 8 eşittir dedik. Input pardon, input nokta get axis shift 8 dedik. Burada horizontal diyelim. Horizontal Evet. Burada dikkat etmeniz gereken, bunu yanlış yazarsanız çalışmaz. Bunu da söyleyelim. Buraya yine transform nokta position artı eşittir new vektörel bir 3 tanımlayalım. Shift 8 diyelim. Buraya horizontal speed değil, input, horizontal input çarpı horizontal speed, ne oldu buna? Horizontal speed yine çarpı time nokta delta time virgül 0 virgül 0. Bunu da kapattık. Şimdi hepsinin ne olduğunu sıra sıra anlatacağım. Bu sıfır slash diyelim. Yukarı hareket etmek. Bu buradaki kod komple sınırsız hareket etmemizi sağlayan bir kod. Yani sınırsız şekilde yukarı, yani y ekseninde gidecek bu kod sayesinde. Buraya da input alınca sağa sola gitme. Bu da sağa sola gitmesi için yani float bir horizontal input tanımladık burada. Sonra input nokta get axis aldık. Horizontal dedik. Horizontal'da A ve D'yi gösteriyor diye düşünebilirsiniz. Bu da çapraza gitmemesi. Bu da çapraza bir oranla gitmemesini sağlıyor. Çok az bir oran, yani yine de görebileceğiniz bir oranla gitmemesini sağlıyor ama yine de daha az çapraza gidiyor. Şimdi player move'umuzu açalım. Evet, açılıyor. Karakterimize gelelim. 5-5 dedik. Buraya istediğiniz gibi değerler atayabilirsiniz. Şimdi oyunumuza bakalım nasıl olacak. Belki çalışmayabilir, bir hata yapmışızdır belki. Ama göreceğiz. Evet, çok hızlı oldu. Şunu bir yap. Bunu da bir yap. Sıkıntı oldu. Çok hızlı gitti. Bakalım şimdi. Niye bu kadar hızlı gidiyor? Anlayamadık. Niye bu kadar hızlı gidiyorsun? Bunu kaldırabiliriz şu anlık. Niye öyle gidiyor?
Bakalım. Bakıyorum hemen. Pardon. Yukarı gitmeyi yanlış yazmışım. Buraya horizontal yapmayacağız. Ve bunu da yazmayacağız zaten. Buraya çarpı deyip time nokta delta time virgül 0 diyeceğiz. Şimdi bu kodun çalışması diye düşünüyorum. Çalışır diye düşünüyorum. Çünkü orada şöyle düşünün. Hem horizontal hem de ileri gitme, yani değişik bir şey oldu. O yüzden çalışmadı. Şimdi aşağıdan doğru gelmesi gerekiyor. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şuradan geliyor. Kameraya girdi. Böyle hareket ettirebiliyoruz. Evet, şu anda bu kadar oldu. Bunu hatta hızlandırın ki daha smooth, güzel gözüksün. 3 yapın. 3, 3 yapın. Bunu da şöyle alın, tamam mı? Şimdi göreceğiniz gibi çok güzel bir görüntü alacaksınız. Yani ben de güzel gözüküyor. Böyle sağa gidebiliyorsunuz, sola gidebiliyorsunuz. Zaten kendisi gittiği için biraz daha avantajlı oluyoruz. Şimdi buraya Rigidbody'yi yeniden ekleyin. O hatayı düzeltmek için de ama o hatadan dolayı değilmiş. Bunun yine mass'ine, gravity'sine sıfır alayım. Evet, şimdi göreceğiniz gibi böyle gidiyor, böyle gidiyor. Rigidbody de var. Okey, oyunumuzun karakter yönetme aşamasını bitirdik. Bir sonraki derste görüşürüz. İnşallah abone olup yorum bırakırsınız. Sizi seviyoruz. Bye.